Şanlı Gizemler. Birinci Gizem. İsa Mesih'in dirilişi. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruh'a övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.
İsa Mesih, günahlarımızı bağışla, bizleri cehennem ateşinden koru. Tüm ruhları, özellikle de ilahi merhametine daha çok muhtaç olanları cennetine kabul et. Amin. İkinci gizem, İsa Mesih'in göğe yükselişi. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruha övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.
İsa Mesih, günahlarımızı bağışla, bizleri cehennem ateşinden koru. Tüm ruhları, özellikle de ilahi merhametine daha çok muhtaç olanları cennetine kabul et. Amin. Üçüncü gizem. Kutsal Ruhun havarilerin ve Meryem Ana'nın üzerine inmesi. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruha övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.
İsa Mesih, günahlarımızı bağışla, bizleri cehennem ateşinden koru. Tüm ruhları, özellikle de ilahi merhametine daha çok muhtaç olanları cennetine kabul et. Amin. Dördüncü Gizem. Meryem Ana'nın göğe alınması. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruh'a övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.
İsa Mesih, günahlarımızı bağışla, bizleri cehennem ateşinden koru. Tüm ruhları, özellikle de ilahi merhametine daha çok muhtaç olanları cennetine kabul et. Amin. Beşinci Gizem. Meryem Ana'nın göğün ve yerin kraliçesi olarak taçlandırılması. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem. Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruha övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.
İsa Mesih, günahlarımızı bağışla, bizleri cehennem ateşinden koru. Tüm ruhları, özellikle de ilahi merhametine daha çok muhtaç olanları cennetine kabul et. Amin. Bu dualar kilisenin ve Kutsal Papa'nın niyetleri için. Göklerdeki babamız, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin. Gökyüzünde olduğu gibi yeryüzünde de senin arzun olsun.
Günlük ekmeğimizi bugün de bize ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bağışla suçlarımızı. Bizi günah işlemekten koru ve kötülükten kurtar. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Selam sana lütufla dolu Meryem, Rab seninledir. Kadınlar arasında kutsalsın ve kutsaldır rahminin meyvesi İsa.
Azize Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amin.
Pedere, Oğula ve Kutsal Ruh'a övgüler olsun.
Ezelde olduğu gibi şimdi, her zaman ve sonsuza dek. Amin.